Çok ihtiyaç var. Çünkü çok oldu.
Kesinlikle.
Kapısına ekmeğini astığımız arkadaşımız, konumuz, komşumuz.
Doğru, doğru.
Çünkü çıkmaması lazım, değil mi? Markete gitmemesi lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, bakalım nasıl bir hizmet varmış. İzleyelim görüntülerimizi. Sizin de böyle bir haberden, e, böyle bir haberiniz olsun.
Haberiniz olsun. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim. İzliyoruz.
Gece boyu aşevinde yemek pişiriyor,
Aydın söylesin başına.
sabah olunca koronavirüs hastalarına dağıtıyorlar.
Covid on dokuz tanısı konulmuş vatandaşlarımıza sıcak yemek desteğimiz var.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Koronavirüs sürecinde karantina dönemi oldukça önemli. Hasta insanların, virüs taşıyan insanların dışarıdakileri ve kendilerini koruması için evde karantina kurallarına uymaları hayati önem taşıyor. Peki karantina sürecinde yiyeceği, içeceği ve market alışverişini nasıl karşılayacaklar? Bunun için İstanbul Beyoğlu Belediyesi bir çözüm buldu. Arkamda görmüş olduğunuz sıra sıra koliler sabah, öğlen ve akşamları koronavirüslü insanların evlerine ulaştırılıyor. Yanımızda Beyoğlu Sosyal Yardım İşleri Müdürü Hasan Yılmaz var. Peki e, Hasan Müdürüm, arkamızda koli koli yiyecekler var. Kiminle buluşturacağız şimdi onları?
Biz daha önceden zaten bu Covid çıkmadan önce de ihtiyaç sahibi ailelere günlük belli periyotlarda sıcak yemek götürüyorduk ailelerimize. Bu koronavirüs salgınından dolayı da hastalığın yayılmaması ve hijyen kurallarına uyarak biz bunu kendimiz götürelim dedik insanların ayağına. Dolayısıyla bize müracaat eden Covid hastası olmuş vatandaşlarımıza biz bu yemeği bizzat kendimiz götürüyoruz. Ekiplerimizle birlikte kendi tedbirlerimizi alarak kapılarından teslim ediyoruz.
Önce komuta merkezine ihbar geliyor. İhtiyacı olan adres belirleniyor.
Beyoğlu Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü. Covid on dokuz tanısı konulmuş vatandaşlarımıza sıcak yemek desteğimiz var. Bilgilerini alabilir miyim aile? Açık adresini alayım.
Peki Kasımpaşa'da İstiklal Mahallesi'ndeyiz. Şimdi altmış yaşında bir çift var Covid'li. E, Kadriye teyzemiz ve eşi Covid hastası. Şimdi onlara yemeklerini götüreceğiz. Karantinadalar şu anda ve yemek yapamayacak durumdalar. Bunları da aldık. Tatlılar var, ekmeğimiz var, yeme- yemeklerimiz var. Şimdi e, kapıdan ya da temasla veremeyeceğimiz için camdan vereceğiz yemeklerini.
Camdan.
E, şimdi bu cam Kadriye teyzemizin camı. Merhabalar, geçmiş olsun. Kaç gündür evdesiniz?
Sağ olasın, sağ olasın.
On, on altı.
Teşekkür ederim.
on altı gün. Nasıl hissediyorsunuz? İyi misiniz?
İyi sağ ol, Allah razı olsun.
Bir kardeşim dün vefat etti, biraz sıkıntıydı, onu ondan bir aldım. Başka bir şey yoktur. Ha, ben iyiyim.
Çok Koronavirüs sürecinde tabii ki e, sosyal mesafeye ve maskeye dikkat etmek çok önemli. O yüzden biz de hem yemekleri verirken hem de röportajı yaparken olabildiğince uzak durmaya çalıştık. E, on beşinci günleri olduğu halde biz yine de e, yaşlı çiftimize uzak durmaya çalıştık. Şimdi yol boyunca e, Kasımpaşa'dan çıktık yola. Şimdi Taksim'in altında bir mahalleye gidiyoruz. Bu mahallede de elli yaşında yine Covid'li bir hasta var. E, ona yemeğini götürmek üzere ekiple birlikte sokaktayız. Peki Orhan Bey'in yemeğini şimdi koyduk. Kapısından e, içeriye koyduk fakat kendisi içeride uzakta duruyor sosyal mesafeli olarak. Ve e, bu şekilde. Orhan Bey geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
E, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Yani şükür Allah, hamdolsun. Öyle gidiyor yani.
Peki ateşiniz falan çıktı mı? Belirtiler nasıl hani size teşhis kondu?
İlk, ilk zaman çok felaket ateşim çıktı. Felaket bir ateşim yükseldi diye tahmin ettim. İlk yardıma gittiğim gibi doktor dedi doğrudur dedi. Zaten geldiğim gibi bir daha da evden çıkmadım. Sağ olsun yukarıdakiler olsun, belediye olsun. Herkes yani yardımcı oldu. Allah razı olsun herkesten. Hepinizden.
Çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ederiz. Umarım en kısa zamanda atlatırsınız.
Evet, ne kadar yüz güldürücü görüntüler bunlar. İşte hani böyle zamanlarda kenetlenmemiz gerekiyor diyoruz ya.
Evet. Doğru, doğru. Kesinlikle.
Öyle de.